Kasık fıtıkları bağırsağın bir kısmı gibi bir doku karın kasındaki zayıf bir noktadan dışarı çıktıklarında ortaya çıkarlar. Ortaya çıkan şişkinlik özellikle öksürürken, eğilirken veya ağır bir nesneyi kaldırırken ağrılı olabilir. Ancak birçok fıtık aslında ağrıya neden olmaz. Kasık fıtığı mutlaka tehlikeli değildir. Bununla birlikte kendi başına maalesef iyileşmez ve yaşamı tehdit eden komplikasyonlara yol açabilir. Muhtemelen ağrılı veya genişleyen bir kasık fıtığını düzeltmek için ameliyat önermemiz gerekmektedir. Kasık fıtığı onarımı yaygın bir cerrahi işlemdir. Kasık fıtığını teşhis etmek için genellikle fiziksel bir muayene yeterli olacaktır. Ayakta durmak ve öksürmek fıtığı daha da belirgin hale getirebildiğinden ayakta durmanız ve öksürmeniz veya akınmanızı isteyerek bir muayene gerçekleştirmemiz gerekmektedir. Eğer teşhis kolayca anlaşılamıyorsa